Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bu hafta yine Gezdostum'la birliktesiniz ve gezmeye devam ediyoruz. Bu hafta yine bir muhteşem doğa içerisindeyiz ve bu hafta Çamlıyayla'nın Ardıç Yurdu, eski adıyla Sığır Yaylası'ndayız. Doğanın muhteşem güzelliklerini bu hafta da beraber geziyoruz. Kıymetli izleyicilerim, burası yayla ve ne zaman yağmur, ne zaman dolu, ne zaman kar yağacağı belli olmuyor. Bakıyorsunuz güneş açıyor, bakıyorsunuz yağmur geliyor. Az önce dolu yağdı. Allah'ım afatlarından korusun. Şimdi e, yavaş yavaş açıyor tekrar. Hafif hafif yağmur atıyor. Ama her mevsim dediğim gibi yayla güzel.
Her yer yemyeşil, yaylım güzel yani. Zaten karşıda yörük çadırları var, görüyorsunuz. Yörükler var karşıda. Ve orman içerisinde birçok yerde yörük var zaten. Genellikle küçükbaş ama büyükbaş hayvan besleyenler de var. Çok uzaktan da olsa sesler geliyor. O sesler çobanların sesi. Karşıda yörükler var demiştim ya. Oradan mallarıyla uğraşıyorlar, yayıltıyorlar, gidiyorlar ve orada sesleri geliyor. Bu bölge Sığır Yaylası'nın aşağı bölgesi, yani kuzeye bakan kesimi, dağların karşısı, tam Toros Dağları'nın karşı tarafına düşüyor. O dereye doğru iniyorum şimdi. Burada pınar olacaktı. Pınara doğru gidiyorum. Görüyorsunuz bak, oluklar, pınarlar nasıl akıyor, şakır şakır sular akıyor. Yani burası e, şehir merkezine beş kilometre civarı ve ana yola, ana yola Çamlıyayla yoluna bir kilometre civarı. Yani Çakırlı Boğazı'ndan yukarı çıktığınız zaman bir kilometre gittiğiniz zaman buraya ulaşıyorsunuz. Gerçekten muhteşem yerler. Fazla da bilinmiyor.
Onun için de buraları çok tenha, kimseler yok. Yani çok tek tük kişiler var. O da burada oturanlar falan. Yani dışarıdan gelen kimse yok. Gördüğünüz gibi birçok yerde çağlayanlar var böyle, pınarlar var, oluklar var. Yani gerçekten muhteşem yerler. Fakat dediğim gibi fazla bilinmiyor. Az önce ben de böyle çekim yaparken e, bir arkadaş geldi. Dedi ki sen tanıtıyorsun, tanıtacaksın buraları. Fakat dedi yani buraları da gelir berbat ederlerse, batırırlarsa dedi, pislik atarlarsa ne olacak dedi. E, ben de dedim artık yani herhalde atmazlar. Yani lütfen atmayalım gelirsek, e, buralara piknik yaparsak atmayalım, temiz tutalım. Yani buralar dedi şu an temiz. Eğer dedi burayı sen tanıtırsan e, herkes gelir buraları batırırlar. Buraları böyle pislik ederler dedi. İnşallah etmezler. Sadece burası için değil tabii ki. Nerede olursak olalım böyle hangi bölgede nereye gidersek gidelim böyle pikniğe gezmeye gittiğimizde yiyecek içeceklerimizin artıklarını, kutularını böyle ne yapacağız? Poşete koyacağız ve ilk gördüğümüz çöp kutusuna atacağız. Yani doğada bırakmayacağız. Zaten birçoğumuz duyarlıyız, atmıyoruz. Ben görüyorum yani böyle piknik yapanlar içerisinde güzelce toparlayan böyle artıklarını poşetlere koyup götürenler e, oluyor, görüyorum. Fakat tabii bunun yanında atanlar da var. Atanlar da lütfen atmasınlar. Yani bulunduğumuz yeri nasıl bulmak istiyorsak öyle terk edelim.
Rüzgarın sesini de duyuyorsunuz. Aşırı şekilde rüzgar var. Yani buralara gelirken yine yanınızda yağmurluğunuz olsun, e, yanınızda bir ceketiniz ya da yeleğiniz olsun. Mutlaka bulundurun yani. Buradaki olukların, çağlayanların, şelalelerin yakınlarında, kenarlarında böyle suların aktığı yerlerde görüyorum hep su teresi var. Yani bizim bu bölgede su teresi derler. Bazı yerde gerdeme derler ve bazı yerlerde pazarda satılır. E, Tarsus'ta, Adana'da, Ceyhan'da e, ve Yumurtalık civarında ben pazarda görüyordum. Osmaniye civarında da vardı. Yani buralar bu gördüğünüz aşağıdaki bak şelalenin yanındaki yeşil gördüğünüz yerlerin hepsi gerdeme, yani su teresi. Eğer içimizde su teresini bilmeyenler varsa yani yeşillik, nane, maydanoz gibi yemeklerin yanında yenir, salata yapılır. Yeşillik yani.
Burada bir tek şelale yok, yani birkaç tane şelale var ve bazı yerlerde oluklar var, bazı yerlerde çağlayanlar var ve birkaç tane de şelale var böyle akan. Ve e, burada ayrıca peri bacası var. Peri bacası olduğu için e, bura peri bacası şelaleleri diye anılıyor. Ayrıca buradan tur düzenleyen seyahat acentesi görevlilerine de sesleniyorum. Yani aynı yere götürüyorsunuz, sürekli aynı yerleri gezdiriyorsunuz. Gelin, gezin, görün böyle, e, tespit edin. Yani böyle bizim çektiklerimize bakın. Ve buralarda düzenleyin yani. Buralarda tur düzenleyin ki insanlar görsün, böyle güzel yerleri görsünler. Bak karşıda peri bacası var. Bak burası peri bacası. Gördüğümüz Kapadokya'daki gördüğümüz peri bacaları gibi peri bacası oluşmuş burada. Ve onun için şelaleye de ismini vermiş. Kıymetli izleyicilerim, başka yerlerde olsun, bu bölgede olsun, e, güzel yerleri gördüğüm zaman böyle çekip sizlere göstermeye çalışıyorum, tanıtmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ve burası da tanınmamış bir yer. Yani e, derede, vadinin içerisinde bir yer. Gördüğünüz gibi şelaleler var, oluklar var, peri bacası oluşmuş ve e, burayı bilen yok yani, çok nadir. Bura, bu bölgede evi olanlar biliyor sadece. Hatta buradaki evi olanların da buraya inip görmeyen birçok kişi varmış daha. İlk defa gördüm diyenler var yani.
Biliyorsunuz peri bacaları rüzgarın aşındırmasıyla oluşuyor. Buraya da çok rüzgar değdiği için tam vadi, karşı Toros Dağları, karşısı açık ve rüzgar alan bir yer. Öyle olduğu için rüzgarlar aşındırmış ve peri bacası oluşmuş tabii ki. Baktığınızda manzara da muhteşem. Karşıda Toros Dağları, burası vadi ve çok geniş, uzun bir vadi. Buradan e, akıyor çeşmelerden, oluklardan, çağlayanlardan e, ve e, şelalelerden akan sular dereye doğru, aşağı doğru, vadiye doğru gidiyor. Evet, burası dediğim peri bacası ve karşısı tam karşıda akan şelale, e, bir şelalenin oranın ilerisinde yine şelaleler var yani. Bölgemizde bulunan böyle güzel yerleri tanıtmaya çalışıyorum. İnsanlar gelsinler, görsünler, turlar düzenlensin. Yani kendi araçlarıyla gelsinler. Buraya şu an tur düzenlenmiyor ama inşallah düzenlenir. E, turlarda insanları getirir ve gösterirler. Kıymetli izleyicilerim, kendi aracınızla gelmek isterseniz dediğim gibi burası çok yakın bir yerde. Hemen mahallenin kenarında, yani Ardıçyurdu Mahallesi şu an. E, eski ismiyle Sığır Yaylası. Ve dediğim gibi Çakırlı Boğazı'na bir kilometre civarı, şehir merkezine de beş kilometre civarı.
Kıymetli izleyicilerim, beni YouTube'un yanında Facebook ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Facebook adresim Mehmet Özdemir. Instagram adresim Gezdostum alt tire Mehmet Özdemir. Bugün de yine Toros Dağları'nın eteklerinde, Toros Dağları'nın karşısında, Çamlıyayla'da, Namrun'da, Vadide, Sığır Yaylası'nda sizlere olukları, çağlayanları ve şelaleleri gösterdim. Ve böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle bölümlerin, böyle videoların devamı için eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve izleyicilerimiz içerisinde hala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca gezdiğimiz yerlerle ilgili yorumlar da yapabilirsiniz. Sizler yorum yapın ki ben de nelerden hoşlandığınızı bileyim ve ona göre programlar yapayım. Gelecek programda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.